Merhaba hanımlar, YouTube kanalım Zozan'ın Oyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlere düz yazma üzerine pullu bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğim yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, örneğimizin ilk önce zürafasını çekeceğiz. Böyle parmağımızı sarıyorum. İki tane zincir çekip batıyoruz arkadaşlar. İki zincir çekip böyle parmak uçlarımızı kıvırıp batıyoruz. 1 2. 2 zincir çekelim arkadaşlar. Böyle parmak ucuyla kıvırıp alt zeminimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane zincir çekip hemen parmak ucumuzla kıvırıp batıyoruz. İki zincir çekip şöyle şu şekilde baş parmağımızla kıvırıp batıyorum. 1 2. Bir zincir çektikten sonra böyle kıvırıp batıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt zeminimiz bu şekilde gidiyor. İki zincir çekip kıvırıp batıyoruz. Üst modelime geçeceğim arkadaşlar. Üst modelimde dediğim gibi pullardan yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde kalpli pullarla çok güzel, çok şık bir örnek. Evet, yapımına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle tığımızı geçiriyoruz. İpimizi gerelim arkadaşlar. Sonra parmağımızı saralım. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde parmağımızı sarıyoruz. Şimdi 8 tane zincir çektim arkadaşlar. Bir tane pulumuzu yaklaştırıyoruz. Hemen böyle bakın. Bu şekilde parmağımızı tutalım pulumuzu. Bir tane zincir çekip sıkılaştıralım arkadaşlar. Evet, şimdi iki tane zincir oldu. 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekip 1 2 3 4. Dördüncü yuvamıza batıyoruz. Tekrardan aynı yöntemle 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekip halkamızı alalım. Böyle pulumuzu aldıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7. Her iki taraf eşit olacak arkadaşlar. 7 bu tarafta, 7 bu tarafta. Şimdi 1 2 1 2 3 4. Dördüncü zeminimi de batıyoruz. Tekrardan 1 2 3 4, pardon arkadaşlar, 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekelim arkadaşlar. Bir tane pul alalım. Bir tane pul aldıktan sonra böyle parmağımızla tutalım pulu. Bir tane zincir çekip sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. 1 2 3 4 4 5 6 7. 7 tane zincir çektikten sonra 1 2 3 4. Dördüncü yuvamıza batıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyorum. Devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekip hemen pulumuzu alıyoruz. Pulumuzu da sabitledikten sonra tekrardan 7 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi 1 2 3 4. Dördüncü tığ batımıza batalım arkadaşlar. Evet, böyle sabitleştiriyoruz öncelikle. Tekrardan devam edelim. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çekip pulumuzu alalım arkadaşlar. Böyle parmağımızı tutup sabitliyoruz pulumuzu. 7 tane zincir çekip hemen zemine vuruyoruz. 1 2 3 4. Dördüncü tığ batımıza sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyor. 7 tane çektikten sonra pulumuzu alıyoruz arkadaşlar.
Evet, pulumuzu sabitliyoruz. Tekrardan 7 tane zincir çekelim. Evet, bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü tığ batıya sabitleyelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde örneğimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay, çok basit bir örnek. Çok da şık. Bakın arkadaşlar, böyle. Örneğimiz çok kibar, çok zarif bir örnek. Size de tavsiye ediyorum. Vişne rengi yazma üzerine çok güzel duracak. Yani farklı farklı pullarda kullanabilirsiniz. Her çeşit pul bulabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Şimdiden kanalımı beğenip yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Yeni bir videomla görüşmek üzere. Hoşça kalın.